Merhaba arkadaşlar, Meccanen'e hoş geldiniz. Hatta Meccanen Junior'a hoş geldiniz diyorum. Ee, şimdi arkadaşlar, çünkü Meccanen Junior e, ekranını kullanıyorum şu an. Oradaki küçük olan takımı kullanıyorum. Şimdi arkadaşlar, e, bugünkü videonun konusu şu. S T mi A M C mi? Yani şöyle ki e, hangi pozisyonda hangisini oynatmalıyız? Aradaki farkı ne belirliyor? Şimdi iki tane unsur var. Birincisi sizin S T'nizin gücü, yani S T'nizin becerileri. Mesela benim şuradaki S T'nin becerileri bunlar, bakın. yüz dokuz, işte bunlar özel var. Oyun tarzı yok. Ee, serbest vuruş ustası özelliği var ki bir S T için çok beklenen bir özellik değil. Çünkü ha şöyle ki ikinci özel yetenek için olabilir. Ama birinci özel yetenek elbette ki premiumlardan e, çok yönlü hücum oyuncusu. O yoksa bile birebir golcü özelliği çok çok daha iyi olur bir S T için. Ayrı bir mevzu. Şimdi e, ben de gördüğünüz gibi bütün S T'lerime normal şartlar altında hem S T hem A M C özelliği mutlaka veriyorum. Çünkü bu e, bir kere antrenman yapısı açısından çok çok önemli. Çünkü S T ile A M C'nin antrenmanları, yani daha doğrusu becerileri, şurada görmüş olduğunuz becerileri birbirine çok yakın. Sadece bir özellik fark ediyor. Yani bir iki özellik fark ediyor. Bununla alakalı S T A M C antrenman teknikleri e, videomda bulabilirsiniz hangi antrenmanları kullandığımı. Şimdi arkadaşlar, oyun esnasında pozisyonumuzda, yani bu oyuncumuzu e, S T'de mi kullanacağız, A M C'de mi kullanacağız? Arkadaşlar ilk olarak şuna bakıyoruz. Kendi S T'mizin gücünü gördükten sonra rakip defansa göre konumuna bakıyoruz. Ya ve rakip defanstaki oyuncuların özelliklerine. Yani oyuncuya tıkladığımız zaman rakip defansta bizim oyuncumuzun karşısında gelecek olan defanstaki oyuncunun özelliği nedir? Benim oyuncum, yani benim S T pozisyonuna getirdiğim oyuncu eğer rakip karşısındaki mevkideki oyuncuları birebir geçebileceğine inanıyorsam, hiçbir problemsiz bir şekilde geçeceğine inanıyorsam o zaman direkt S T'de kullanabilirim. Çünkü birebir de geçecek. Yani buna eğer en az yüzde seksen geçer diyorsanız okey. Ee, veya şöyle bir şey var. Sizin S T'niz bir kişi ama rakip defans atıyor. Mesela şurada iki tane D C var ve aralıklı. İkisinin ortasına yerleştiririm arkadaşlar. Yani ne sağdakine ne soldakine direkt ortadan dalar geçer. Çok sıkıntı da yaşamaz. Yani daha kolay golle buluşabilirsiniz.
Ama atıyorum işte üç tane D C yan yana, o zaman e, birebir özellikleri aynı olsa bile, hatta bizimki biraz daha iyi olsa bile sıkıntı yaşayabilir. Çünkü aynı anda iki kişi bastıracaktır en iyi ihtimalle. E, otomatikman bizimkinin direkt olarak, yani bizim oyuncumuzun direkt olarak topu alma şansı biraz daha zor olabilir. Eğer böyle bir durum varsa, yani siz S T'nizin birebir topu alıp dönüp adı gol atabileceğini düşünmüyorsanız veya zor olacağını düşünüyorsanız, işte o zaman arkadaşlar direkt S T'yi A M C pozisyonuna, yani biraz şöyle geriye A M C mevkiine yaslara, yaslayarak topu geriden almasını sağlayabilirsiniz. Yani sizin oyuncunuz rakip D C'lerden önce topla buluşursa eğer, otomatikman gol atma şansı veya rakibi, rakip D C'yi geçip gol atma şansı daha çok oluyor. Daha çok olacaktır. Otomatikman bunu tercih edebilirsiniz. Peki bu kadar mı? Ee, hayır değil. Şöyle ki, şimdi S T pozisyonunda değil de A M C pozisyonunda oynatmanın şöyle bir avantajı var. Ee, topu geriden alacak. Tamam, sizin S T'niz okey. Bir de arkadaşlar rakibin orta sahası da güçlüdür. Dolayısıyla güçlü orta saha ve güçlü D C'ler diyelim. Bu ikisi arasındaki bağlantıda eğer bizim kopma durumumuz varsa, yani topu kaybetmek istemiyorsak, o zaman bizim kendi M C'lerimizin, yani şuradaki M C'lerin, e, topu S T'ye aktarması sıkıntı yaşanabilecek pozisyondaysa, rakip oyuncular araya giriyorlarsa, o zaman yine S T artı A M C, pardon, M C artı A M C, yani M C'den A M C'ye geçişlerle sadece bu iki, atıyorum şöyle yapmakla mesela, e, bir veya iki oyuncu artık neyse, buradaki e, M C artı A M C blok halinde çıkarsak o takdirde yine top hakimiyeti bizde olur ve topu geriden çıkartmış oluruz. Dolayısıyla topu direkt S T'ye aktararak, aktarmaya çalışarak, e, top kaybı yaşanmaya, yaşanmasını engelleyebiliriz. Peki bunun bize nasıl bir avantajı var? Bizden güçlü olan takımlarla oynuyorsak eğer, o takdirde ileriye bir tane S T koyup uzun toplarla şişirme toplar yapacağımıza, ki bu şekilde, e, maalesef çoğu zaman top hakimiyeti rakipte olacaktır ve bizim S T'nin alacağı topu rakip tutma şansının çok daha yüksek olacağı için, e, kötü.
Ama S T artı A M C yapar, pardon, M C artı A M C yaparsak o takdirde top hakimiyeti bizde kalır. Topu daha rahat dolaş-, dolaştırırız. Top hakimiyeti bizde daha fazla olacağı için de golle buluşma şansımız daha yüksek olabilir. Bu noktada şöyle bir şey yaparız. Ee, savunma bölümünde, yani taktiklerde şurada normalde bakın ben hücum oynuyorum. Tamam, çok güzel ama eğer zaten güçlü rakiple oynuyorsanız hücum değil zaten savunma çıkmanız lazım, ayrı bir şey. Yani bunu böyle savunma çıkmanız lazım. Ee, diğer taraftan savunma bölümünde presimizi alçak değil de yüksek yaparsak eğer, yüksek presle oyun. Ha, bunu arkadaşlar neye göre karar veriyoruz? Önce onu da söyleyeyim de. E, rakip güçlü, tamam. Biz alçak presle oynayarak, e, topu daha çok dolandırıp kendi alanımızda, kendi yarı sahamızda, e, bir anda topa iki üç kişinin basmasını engelleyerek defansı daha sağlam tutabiliyoruz. Ama baktık alçak pres işe yaramıyor. Atıyorum gol yedik. Üst üste iki tane gol yedik. O zaman arkadaşlar yüksek prese geçeceksiniz. Yani demek bu taktik bu şekilde size uymuyor. En azından sizin defansınız rakibi alt edemediğini görüyorsanız. Ama yüksek presle oynamanın şöyle bir dezavantajı var. Oyuncularınız daha hızlı bir şekilde yorulacaktır. O yüzden ben genellikle alçak presle başlıyorum. Oyunun gidişatına göre yüksek prese geçiyorum. Ama bunun bize şöyle bir avantajı var. Yüksek presle defanstan oynadığımız zaman topu daha hızlı bir şekilde forvet oyuncularına aktarabiliyoruz. Yani yüksek presle oynadığımız zaman defansta, aslında savunmada yüksek presle oynadığımızda diyelim, hücumumuzla da yüksek hızlı bir şekilde kalkıyoruz. Kontratak oynamasak bile. Elbette tabii kontratak oynadığımızda çok daha avantajlı olacaktır. Geriden gelen toplarda, yani savunma artı kontratak çok etkili bir yöntem. Ama her zaman değil, çünkü kontratağa çıkarken gol yeme olasılığınız da var. Yani çok saçma sapan şekilde gol yiyebiliyorsunuz. O yüzden ben genelde kontratağı kapalı tutuyorum. Daha güvenli oynamak için. Peki son versiyon arkadaşlar. Deminden bahsettim. S T böyle olur, A M C böyle olur dedim. Peki ya ikisini birden kullanmak gerekirse? Arkadaşlar bu ikisini beraber kullanacağımız en iyi yöntem rakipte D M C varsa. Rakibin D C'lerinin önünde bir D M C varsa arkadaşlar biz oraya bir tane de A M C koyarız. Rakip D M C'yi bozmak için. Rakip D M C'yi bozduktan sonra önüne de koyduğumuz S T'ye çok daha rahat topu aktarır ve başarılı olur. Şöyle bir şey de olabilir. Rakip D M C'nin üzerine çift A M C de olabilir. Bu takdirde de yine rakip D C'ler güçlüdür. Çift A M C tek D M C'yi ezer ve topu güzel bir şekilde ileriye aktarır. Daha doğrusu ileri aktarmadan ziyade direkt golle buluşabilir diye düşünebilirsiniz.
Evet arkadaşlar, S T ve A M C ile ilgili anlatacaklarım e, yerleşim şekli, hangisinin hangi şekilde olmasına gerektiğine dair anlatacaklarım bu kadar. Kendinize iyi bakın diyorum. Meccanen'de kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.